Bandit, ızgarada kullanacağın sosisler hazır mı? Evet Çili. Tamam. Ben de size başka yiyecekler hazırlayayım. Siz o sırada çocuklarla hem dışarıda oynayın hem de mangalı yapın o zaman. Tamam Şili. Bingo, kapıda ne yapıyorsun?
Kar yağıyor mu diye bakıyorum.
Peki o zaman çok soğuk çünkü. Baktıktan sonra kapıyı kapat ya da dışarıda oynayabilirsin istersen.
Dışarıda oynayacağım.
Tamam. Teşekkürler. Bluey, sen ne yapıyorsun? Bingo dışarıya çıktı. İstersen sen de ona katıl.
Kitap okuyordum ama tamam. Kitabıma sonra devam ederim. Bingo, ben de geliyorum. Tamam.
Çocuklar dikkatli oynayın birbirinizi incitmeden.
Tamam. Bingo, ne yaptın? Karar nereden? Orası karardı. Neredesin? Şimdi seni bulacağım. Buldum seni, buldum seni. Şimdi sana nerede atacağım. Ah, düştü. Düştü düşmedi. Alayım tekrardan. Ya.
Lu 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 lu. Sosisler nefis olacak. Mangal çok nefis olacak. Ah! Bluey bana attın.
Ne?
Oo! Beni de düşürdün Bluey.
Au, affedersin.
Mangala sosislerimi götürmeye çalışıyordum.
Hmm. Tamam, özür dilerim.
Lu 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 lu. Sosisler nefis olacak. Mangal çok nefis olacak.
Ya.
Ah! Bluey bana attın.
Ne?
Sosislerimi düşürdüm. Oo.
Özür dilerim.
Mangala gidiyordum tam.